Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği, oklava kullanmadan sadece merdane ile katlarını tek tek sayabileceğiniz midye baklava tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için 3 su bardağı su ve 3 su bardağı şeker alıyorum tenceremin içerisine. Bir dilim limon alıyorum ve şerbetimi hiç karıştırmadan kaynamayı bırakıyorum. Bu aşamada hiç karıştırmamanızı tavsiye ederim. Bu şekilde yaparsanız şerbetinizde hiç şekerlenme olmaz. Bütün tatlı tariflerimde aynı şerbeti hazırlarım. Çok da güzel bir sonuç alırım. Şeker tamamıyla eridikten sonra artık ateşimi orta ateşe alıyorum ve artık 25 dakika şerbetimi kaynatıyorum. Şerbetimiz lütfen kıvamlı olsun. 30 dakikanın sonunda dilerseniz bir kıvamını test edebilirsiniz. Şerbetim hazır, artık altını kapatıyorum ve soğumaya alıyorum. Biz de o sırada hamurunu hazırlayalım. Uygun bir kasenin içerisine bir adet yumurta alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı yoğurt ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı tuz ve yarım paket kabartma tozu kullanıyorum. Bir yemek kaşığı sirke ilave ettikten sonra üzerine sadece yarım çay bardağı nişasta ilave ediyorum. Buğday veya mısır hiç fark etmez. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra unumu ilave ediyorum. Toplamda 2 su bardağı artı çeyrek bardak un kullandım. Bu miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Hamurun kıvamı ele yapışmayan ama yumuşacık bir hamur olmalı. Lütfen hamurumuzu sert yapmayalım. Aksi takdirde açarken çok zorlanırız. Ve bu aşamada arkadaşlar mutlaka kullandığımız un baklavalık böreklik un olmalı. Güzel bir sonuç almamız için. Yaklaşık 2 dakika boyunca yoğurmamız yeterli. Hamurumu toparlıyorum. Daha sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Bu aşamadan sonra hiç dinlendirmedim. Hemen silindir haline getiriyorum. Ve toplamda 12 adet parçayı kesiyorum. Hiç merak etmeyin. Hepsiyle tek tek yufka açarak baklavamızı hazırlamayacağız. Gerçekten çok pratik bir yöntem. Herkes ama herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Bu aşamada beze hazırlarken lütfen elimizden geldikçe güzel bir beze hazırlamaya özen gösterelim. Tüm bezelerimi hazırladıktan sonra üzerlerini kapatıp 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dinlenen hamur esner ve de güzel bir şekilde açılır.
Bu aşamadan sonra artık hiç un kullanmıyorum. Sadece nişastayla bezelerimi açıyorum. Bu aşamada lütfen kullandığınız nişasta kuru olmalı, böyle nemli olmamalı. Daha güzel bir sonuç almanız için ben bu aşamada buğday nişasta kullandım. Eğer bulabiliyorsanız baklavada her zaman buğday nişastada daha güzel bir sonuç alırız. Ama tabii ki de mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Tüm bezelerimi açtıktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı kadar nişasta ilave ediyorum. 12 bezemi de aynı şekilde ara katlarına nişasta ilave ederek üst üste getiriyorum. Yapımı son derece kolay. Herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Dilerseniz bayram baklavası olarak da hazırlayabilirsiniz. Son bezemi ilave ettikten sonra artık nişasta ilave etmiyorum. Şimdi üzerini kapatıyorum. 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirmenizi tavsiye ederim. Bu sayede çok daha güzel bir şekilde açılacaktır. Sizleri yormadan. Altındaki nişastayı mutlaka güzelce temizleyelim. Çok fazla nişastalı bırakmayalım. Şimdi böyle elimle bastırarak büyütmeye çalışıyorum. Elimle bastırıyorum ki arkadaşlar önce merdane kullanmadan ara katları birbirine yapışsın. Daha sonra hafif nişastadan yardım alarak artık açmaya başlıyorum. Bu aşamada özellikle çok fazla nişasta kullanmıyorum. Hangi baklavayı yaparsanız yapın arkadaşlar, mutlaka pencereyi ve kapıları kapalı tutalım lütfen. Böyle rüzgar eserse baklava hamuru kurur ve maalesef güzel bir sonuç elde edemeyiz. Yırtılmasına sebep olur. Ara sıra ters düz yapıyorum ve merdane ile açmaya devam ediyorum. Açabildiğiniz kadar açın. Ne kadar incecik yaparsanız bir o kadar çıtır çıtır baklava elde etmiş olursunuz. Bakın arkadaşlar, açabildiğim kadar açtım. Hatta tezgahın altı rahat bir şekilde görünebiliyor. Şimdi hemen rulo şeklinde sarıyorum. Yaklaşık büyük boy tepsiden daha da büyük olacak şekilde açtım. Daha düzgün bir görüntü elde etmek için arkadaşlar uç kısmını kesiyorum ve tekrardan üzerine ilave edip sarmaya devam ediyorum.
Rulo şeklinde sardıktan sonra tam ortasından ileriye geriye doğru yapıyorum ki tam eşit oranda bir rulo elde etmek için. Daha sonra keskin bir bıçak yardımıyla yaklaşık 2 parmak büyüklüğünde kesiyorum. Şu katların güzelliğine bakar mısınız? Her katını gerçekten tek tek sayabilirsiniz. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tamamını kestikten sonra artık baklavamın şeklini veriyorum. Bir merdane yardımıyla biraz daha açıyorum. Çay tabağından daha da küçük olacak şekilde açıyorum. Çok fazla inceltmeyin. İç harcı olarak ceviz kullandım ve fıstık kullanıyorum. Tamamıyla isteğe bağlı. Tüm parçaları bitene dek aynı şekilde aynı yöntemle hazırlamaya devam ediyorum. Hazırladığım baklavayı artık tepsimin içerisine alıyorum. Altını hiç yağlamadım. Hiç yağlamanıza gerek yok. Çünkü zaten şerbetli bir tatlı olduğu için yapışması böyle mümkün değil. 50 gram kadar tereyağı eritip üzerine sadece yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Tereyağını eritirken mutlaka üzerindeki tortuyu almaya özen gösterelim. Böyle tatlarımızın üzerinde yanıklar oluşmaması için. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında pişiriyorum. Yaklaşık yarım saatte pişecektir. Lütfen kontrollü olalım. Soğuk şerbeti sıcak tatlının üzerine ilave ediyorum. Şerbetin kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet katı bir kıvamda. Bu sayede baklavalarımız gerçekten çıtır çıtır olacaktır ve asla yumuşama olmayacaktır. Süslemek için Antep fıstığı kullandım. Tercihe bağlı. Şu baklavanın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten her katını tek tek sayabilirsiniz. Hiç abartmadan söylüyorum. Zaten tadını sizlere anlatamam. Mutlaka bu şekilde ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Baklavalarımı yaklaşık 3 saat boyunca güzelce dinlendirdim ve daha sonra servise alıyorum. Ben bugün sizlere midye baklavası ya da tatlısı hazırladım. Umarım bir tarifi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.